Herkese merhaba arkadaşlar. Video, video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçedeyiz ve kedimi seveceğiz. Yani bu kısa bir short beta videosu. O zaman gel, gelin bakalım kedimizi sevelim.
Evet. Ben de bahçedeyim arkadaşlar. Bakın kedimize. Bizim bahçedeki kedimiz.
Ve biz, bak bir gel, gel bir takip edecek bizi, gel.
Yalnız çantam burada.
Tamam, bir şey olmaz, gel bir. Kamerayı da göstere göstere git. Gel bir takip ediyor bizi. Gel.
Ama şu an olmuyor çünkü orası güneş ya.
Hayır dur dur dur. Ya hayır.
Bir şey yapmaz.
Hayır hayır yaklaştırma, çok yaklaştırıyorsun. Evet arkadaşlar, böyle bir tatlı kedimiz var.
Evet, bu bizim artık bahçedeki kedimiz.
Evet, adı Çıtır zaten demiştim, bahçe vlog kedi.
Evet, daha önceki videomuzda göstermiştik. Burada çok rüzgar var. Ve ilkbahar geldiği için tek, geçen vlogda göstermiştim. Bu vlogda da göstermek istiyorum. Çok güzel ağaçlar çiçek açtı. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok tatlı.
Ay geliyor.
Evet bakın. Şöyle bir netlesin. Çok güzel bu çiçekler. Bu yerlerde hep çiçek olmuş zaten. Böyle şuralarda üflenme şeyler filan.
Ay.
Şu öne de bir bakalım. Bak önde de çiçek açmış. Yalnız çantam orada inşallah.
Ay.
Bir şey olmaz. Önde de bakın şurada da çiçek açmış.
Ay geliyor bak. Arkadaşlar.
Şu an şey yaptım. Zoomladım. Burada da böyle çiçekler açmış. Çok güzel olmuş gerçekten. Böyle yani. Bakın şurada çıkan papatyaları da göstereyim size. Merak ediyorsunuz belki. Burada böyle papatyalar falan. Şurası zaten full çiçek olmuş. Çınar çanta orada.
Tamam, bir şey olmaz o.
Bakın. Burası böyle. Görebiliyor musunuz? Hayır tabii ki de. Göremiyorsun. Ha, buradan göstereyim.
Aa bak ne yapmışlar.
Yalnız otlar bayağı büyümüş.
Ali İsmail.
Bakın.
Yazmışlar.
Burası full böyle çiçek. Sonra şuraları da gösterelim ama şöyle. <clears throat> Çantamı da alayım çünkü korkuyorum. Evet gidebiliriz.
Nasıl yani?
Çamur. Evet size bakın burada bir çiçek olmuş, çok tatlı. Yalnız bağcığım da açıldı. Bakın. Çok güzel. Buralarda böyle çiçek full. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size şuradan. Bakın. Çok güzel gerçekten. Şurası da çok güzel aynı.
Ay geldi buraya kadar.
<laughs> Geçebiliriz yani artık burayı. Bak.
Yani.
Çok tatlı bizim kedimiz. Gel. Şimdi bahçeye gidelim. Evet artık videoyu bitirelim bence.
Evet arkadaşlar, bu zaten baş vlog sekiz değil.
Dur bir dakika, kediyi göstereceğim.
Sadece kedimizi göstermek için değil mi?
Kedicik gel.
Dur dur.
Evet kapanışı yapalım. Gel şu ağacın önünde yap. Bence çok güzel bir arka plan.
Burada yap. <laughs> Ay çok güzel.
O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.